Herkese merhaba. Bugün bu bluzu nasıl yaptığımı göstereceğim. Bunu yapabilmeniz için düz dikiş bilmeniz yeterli. Eğer bilmiyorsanız düz dikiş nasıl dikilir videoma göz atabilirsiniz. Ben bu şekilde V yaka yaptım ve bol bir bluz. Yanlarını böyle diktim. İsterseniz daha yukarıdan da dikip belinize kemerle kullanabilirsiniz. Ya da daha dar bir şekilde kesebilirsiniz. Açtığımda bu şekilde görünüyor. Ben ölçüleri aşağıdaki blog yazımda paylaşıyor olacağım. Linkini koyarım açıklamalar kısmına. Oradan bakabilirsiniz. İlk olarak kenar kısımlarını düz bir şekilde kesiyorum. Benimki çünkü yamuktu kumaşta. Daha sonra kıvırıyorum ve toplu iğneyle iğneliyorum. Ben kenar kısmı kaymasın, düzgün olsun diye sonrasında telledim. Eğer rahat bir şekilde makinede dikebiliyorsanız bunu yapmasanız da olur. Bu arada bu benim ilk yaptığım dikiş sayılır. O yüzden telleyerek devam ettim. Sonrasında makinede dikişini yaptım. Sonunda pekiştirmeyi unutmayın. Aynı şekilde başında da. Ve diğer tarafı da dikiyorum. Daha sonra etek ucunu üstünüzde ölçü alıp kıvırabilirsiniz. Yine iğneleyip orayı da dikin. İkiye katlı bir şekilde yere koydum. Sonra toplu iğneyle orta kısmını işaretledim. Ben V yaka yapmak istediğim için evdeki bir V yaka bluzdan ölçü aldım. Yaka açıklığını da blogdaki çizimde paylaşıyor olacağım. Sonrasında yatayda ikiye katlayıp bol telle tutturabilirsiniz. Bol tel yapmayı bilmiyorsanız eğer onunla ilgili videomu da izleyebilirsiniz. Daha sonra kesiyorum. Bu kısmı tam olarak çekmeyi unutmuşum. Kenarlardan dikiş payı bırakarak kesmeniz yeterli yakayı.
1,5-2 santim bırakmanız yeterli olur. Rahatlıkla çevirebilirsiniz yakayı.
Arkası da bu şekilde kesildi. Ve yakayı çevirmek için verev kumaş kesiyorum. Yani kumaşa cetveli çapraz bir şekilde koyun ve iki yanını işaretleyin. Bunu yaparken yapacağınız verevin uzunluğu çevireceğiniz kısım kadar olmalı. Ondan biraz daha fazlası. Sonra bu şekilde kestim.
Kumaşınızın ön yüzü üst üste gelecek şekilde koyun ve çapraz bir şekilde iğneleyin. Daha sonra burayı dikiyoruz ve açtığınızda bu şekilde görünecek ve ütüleyin. Bir parça daha ekliyorum. 3 parça benim için yeterli. Yani yaklaşık 90 santim. Orta kısmından başlayarak ilk başta biraz mesafe bırakın. Fazla kumaş bırakın yani. Ve bol telden kalan iplerin üzerinden geçecek şekilde iğneleyin. Bunu yaparken arkadan bakarak oraya denk gelip gelmediğinizi kontrol edebilirsiniz. Daha sonra tel yapacağız. Bu şekilde telledim. Başta ve sonda kalan kumaş kısımlarını da birbirine dikin telle. Yaka en son bittiğinde bu şekilde içe kıvıracağız. Daha sonrasında verevi bluzuma dikiyorum.
Yani biraz önce tellediğim kısımlardan dikiş makinesiyle geçiyorum bu sefer.
Bu iki parçayı da birbirine diktim. Ve artık içeriye doğru kıvırıp yakayı oluşturabiliriz. İçeriye doğru kıvırırken önemli olan nokta böyle 1-2 milim kadar içeride olması. Yani içerideki verevin dıştan görünmemesi. Dikerken bunun kaymaması için de daha sonra tel yapıyorum. İçteki fazla kumaşı da kesebilirsiniz. Overlock yapmayacağım için ben tırtıklı bir makasla kestim. Sürfile makasıyla. Terledikten sonra yakamın dikişini yapıyorum. V'nin uç kısmına geldiğimde iğneyi içeride bırakarak baskı ayağını kaldırıp döndürüyorum ve dikmeye devam ediyorum. Bununla ilgili köşe dönüşler nasıl yapılır diye bir videom var. İzlemediyseniz ona bakabilirsiniz. Dikişin sonuna geldiğimde başta yaptığım gibi yine pekiştirme yapıyorum. Ve bu şekilde görünüyor şu anda. Yandaki bu kısmı dikeceğim.
İki yanını da diktikten sonra bluzumuz hazır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.